Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, Allah Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki: La uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. Allah Teala kıyamet gününe yemin ediyor, nefse yemin ediyor ve devamında eyahsebul insanu ellen necma'a izame. O insanoğlu zannediyor mu ki Allah Teala o kemikleri tekrardan diriltemeyeceğini mi düşünüyor? Mekke'de kafirler, müşrikler alay ediyorlardı. Kemikleri getiriyordu. Allah Teala bu kemikleri mi diriltecek diye istihza ediyorlardı, alay ediyorlardı. Peki Allah Teala devamlı diyor ki: "Bela kadirine ala en nusevviye benane." Bilakis Allah Teala bırak o kemikleri diriltmeyi, bela kadirine ala en nusevviye benane. O insanın parmak uçlarını tekrardan eski haline getirmeye bile gücü yetiyor. Değerli dostlar, Allah Teala kıyamet gününden bahsediyor. Nefse yemin ediyor, kıyamete yemin ediyor ve devamında parmak ucundan bahsediyor. Bunu bile yaparım diyor Allah Teala. Peki neden? Dünyada milyarlarca insan var. Bundan önce milyarlarca insan geçti ve belki de bundan sonra geçecek. Ve baktığınız zaman her insanın parmak ucu farklıdır. Her insanın farklı bir imzası vardır. İşte Allah Teala ben bunu bile tekrardan eski haline getiririm. Ben bunu bile tekrardan yaparım diyor Allah Teala. Vallahu haliku kulli şey ve huvel vahidul kahhar. Her şeyi yaratan odur. Tek olan odur. Kahhar olan odur. Değerli Müslümanlar, bizi yaratan Allah Teala ise bizi yöneten de odur. Bizi yaşatan oysa bizi öldüren de odur. Bizi öldüren oysa bizi tekrardan dirilten de odur. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.